Bir dakika geri al.
Ne bir dakikası, şimdi otuz oldu. Hadi başlattım yayını.
Oo. Hani oğlum.
Ne oğlum, engelli misin ya?
Başlamadı. Yalancı. Hani yok.
Ya
Sayfayı
Beyler doğru.
dur.
e, e, peş atıyorum.
Ekranın gelmesini
Beyler doğru.
<gasps> Yalan atıyor.
bekliyoruz. Geri gelecek. Dur, başlamak üzere. Yayın başladı şu anda.
Aa canlı diyor.
Dur bakayım. Evet geldi abi. Galiba.
Selam Çitos.
Selam chat. Blı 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 blı. Evet başlamış yayın.
Aa. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Red Match Red Match <laughs> konuşmayı unuttum.
Red Match Minecraft, Stumble Guys, sonra şey.
Glowdron filan. Ama bugünkü amacımız Red Match'a gelen sesli konuşmayı deneyeceğiz.
Load'dan.
Ee, yeni güncelleme gelmiş. Burada mikrofon var.
Kurdun mu?
Kurdum abi, gelin. Kerem seni direkt davet ediyorum. Sen üşengeçsin. Kara köpek.
<laughs>
Kamerayı kim hayvan gibi köpek gibi üflüyor.
Ayaz.
Ya hayır ya, bana da geliyor o ses oğlum.
Geldim.
Ayaz sen yapmıyorsan. Abi bazı haritalarda, birçok haritada bu oyunlar oynanmıyor.
Oğlum o ses bana da geliyor.
Enfeksiyon oynanmıyor ondan.
Ses geliyor. Ses geliyor. Ses geliyor. Mik mikrofonlar kapatın WhatsApp'tan.
Alo ses geliyor mu?
Direkt WhatsApp'taki aramaya kapatalım bence.
Yok oğlum ya.
Ne yok. Kendime. Beyler benim WhatsApp aramasını kapatmam gerek. Hadi ben geleceğim. Alo, alo. Sesim benim niye gelmiyor ama?
Geliyor mu?
Benim ses neden gelmiyor lan?
Alo.
Alo oğlum, benim sesim gelmiyor.
Alo sesim geliyor mu? Alo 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 alo.
Alo, alo, sesim benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Benim sesim geliyor mu? Seninki geliyor.
Tamam.
Geliyor mu?
Kerem, Kerem mikrofonunu kapatıp tamam. Kerem senin mikrofonu kapattım.
Oyunun sesi çok fazla oğlum ya. Hiç bok
Kanka kız, benim sesim geliyor mu şu anda?
geliyor.
Ben de konuşmuşum gibi olmuyordu da. Tamam beyler, kazıntıya basın dur. Bekle dur, ayarlarımız. Osimhen geldi.
Dur başlatmayın aga.
Dur başlatmayın, biraz bekleyelim.
Oyunun sesini kısacağım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi şeyleri fullleyeyim abi.
Osimhen geldi.
Lucas Torreira geldi oğlum, bu adam isimler ne la?
Geliyor. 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 Real Pop geldi.
Lucas Torreira.
Geldi.
Osimhen.
Lucas geldi.
Lucas mı geldi?
Beyler Napoli'yi reddettim.
Lapı lapı la? Lucas mı geldi?
Beyler Napoli'yi reddettim. Hadi başla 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 başla.
Lapı lapı la?
Seç seç seç.
Kalıntı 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 basın beyler.
Bu haritalar ne ya?
Alıntı evet.
Bu haritalar ne be? Geliyor
Geliyor
Kerem konuş bakayım.
geliyor geliyor geliyor.
geliyor.
Kerem'in sesi çok az geliyor bana ya.
Ka- kardeş haritaları değiştirmişsin kardeş.
O o o.
Harita harita harita.
Haritayı yerini değiştireceğiz oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hadi bakalım. Oğlum benim sesim geliyormuş gibi. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Durun abi ya, benim sesimi ayarlamam gerek. Kim oldu? Kerem oldu. Yakındakileri duyuyor mu? Yakındakiler... Beni duyan var mı?
Ayaz da gitti.
Beni duyan var mı?
Var ben.
Var var duyuyoruz.
Uzaklığa göre mi ayarlıyor bunu yoksa şeye göre mi?
Zaten hepimiz duyuyoruz.
Yok yok sen, ben şu an seni duyuyorum.
Yok yakına göre değil.
Ona göre yapmış olsaydı var ya, ben ilk başta öyle zannettim.
Dur ya ben tuş atamasını kapat.
Ben be sesi mi?
Oğlum ne ara Osimhen, Pa-, Osimhen ve Pavza aldın? Hayvan herif.
Ben alırım.
Ben
Tamam aga. Ben tuş atamasını kapattım.
Tuş ama tuş, tuş.
Alo. Ver ses geliyor mu benim?
Hello. Senin ses geliyor da çok azıcık geliyor ya. Sinan Göktürk de geldi.
Sesi aç o zaman. Sesi aç o zaman.
Oğlum benim ses full dead. Ne sesi? Dur ya. Allah'ım ne olur beni kimse öldürmesin.
Neredesin?
He, bir de onu da söyleyeyim. Köpek. Oğlum bir tek ben mi kaldım? Kesinlikle yeşillerin üstünde değilim.
Aa, lan gördüm ben seni.
Kerem yarrım.
Sen şimdi yandın oğlum.
Hangi yeşil ama? Üç tane yeşil şey var.
Kerem yarram yesen.
Sen şimdi yandın oğlum. Neredesin?
<laughs>
Neredesin?
Yarrandayım.
Nerede o?
<laughs> Ben her yerdeyim Kerem.
Aa gördüm.
Yo görmedin.
Bekle geliyorum, bekle bekle geliyorum.
<laughs> Gördün diye nereye gidiyorum?
Bak bak önüne bak önüne bak. Hoppa buradayım bak.
Beyler daha mikrofonu olan
Ö-
Arkana
var mı?
önümde değil ha.
arkana.
Mikrofonu.
Arkana bak buradayım bak buradayım bak bak burada.
Ya blöflüyor hepsini ya hayvan herif.
Arkana bak bak buradayım zıplıyorum.
Arkana bak diyor. <laughs> Arkana bak diyor. Her zaman da arkana bak dedi ya.
Lan. Arkama arkama arka arka arka.
Ya ben seni görmüyor muyum? Gel gel Kerem hadi.
<laughs> O nasıl sesti lan? Abi çocuklar sarı gemiyi sarı gemiyi bozmaya deniyor ya.
Ne haber Lucas?
Bu çocuklar ne kadar zeki.
Beyler. Beyler düzgün oynayın.
<laughs> Bak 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 bak. Nasıl da geliyor bak.
Hayır ya. Ya bizim takım oynamıyor ki.
Çok ses. <laughs> Bizimkiler halay çekiyor.
Harbi ya.
Harbi ya diyor Kerem'in yap. Kerem de otuz bir çekiyor arkada herhalde.
Arkada ha Erik Dalı açmışlar, hala çıkıyorlar.
Ben mal mıyım?
Evet.
Aa.
Taner Tolga Tarlacı özür dilerim. Kerem yarrağıma kaçtın lan, neredesin çünkü?
<laughs>
Yarrağımda değilmiş.
Ya beyler oynasanıza.
Allah Allah.
Diğere bak.
Oğlum tak takım oynamıyor bu arada. Aha G G.
Arkada sapladım Samet'e.
Korktum ama. Kerem dört kere ölmüşsün sana <laughs> gibi.
Ee, bizimkiler oynamıyor.
Map bok gibi, sus lan Taner sen. Bir anlamazsın bu arada da.
Bir Samet'e şey yaptım.
Haritaları değiş haritaları.
<clears throat> Beyler.
Bok gibi. İyi aslında.
<clears throat>
Oğlum siz anlamıyorsunuz mu? Haritaları değiştirsenize.
Haritaları niye değişiyorsun? Metro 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 bence metro.
Kanka bu eski haritası mı?
Bence metro abi.
Metro, me metro, metro,
Kanka sakat mısınız?
<laughs> Sakatız kanka.
metro. Sesim geliyor mu? Alo, sesim geliyor mu? Alo.
Yalan.
Çocuk harita seçimimizi yargılıyor. İstediğimiz haritayı seçeriz kardeşim.
Alo.
Ana.
Kerem yürü, bölgemize gidelim.
Samet sesim geliyor mu?
Ses, sesiniz geliyor.
Ali, Ali geliyor arkandayım Samet.
Benim, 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 benim.
Gelin yan, çok yan yana durmayın.
Alo.
Birisi aramızdan enfeksiyonlu enfeksiyonlu çıkar. Özellikle şu yap. Beyler kurtardım. Kerem seni kurtardım, bana hayatı. Ya sus lan, vurma.
Oo, Ayaz olmuş.
Beyler ben chat'e bakıyorum.
Ayaz Bey.
Chat boş, okey.
Nasıl kim?
Ayaz Bey. Neredesin?
Yarrağının ebenin amındayım.
Samet benim sesim geliyor mu?
<laughs> Kerem ne yaptın bana Kerem?
Geliyor. Neredesin?
Ben buradayım oğlum bir yer. Oğlum e, Kerem bana baksana.
Sağdan ha.
Ben ben gidemiyorum. <laughs> Benim Kerem geliyor.
Lan lan.
Kerem. Kerem yardım et.
Nerede?
Kerem ben buradan çıkamıyorum.
Nerede?
Senin beynine sokayım Kerem.
Nerede? Nerede?
Aşağıda bir yerde. Hayır Kerem hayır. Kerem senin ben belanı sokayım.
Lan aşağı.
Heh ben geri geldim geri geldim tamam. Atari'ye gitmemiz gerek arada sırada. Kerem.
Ar solda solda solda. Git sen. Sen git sen git.
Benim benim bir kilim var.
Ater.
Oğlum sadece biz varız lan şeyde.
Evet onlar harita seçimimizden dolayı bizi yargıladılar.
Evet.
Kerem bastı Kerem. Kerem altımızda.
Hayır ya, ağzına sıçayım.
Helal.
Hızlı. Kerem çok korktum ben. Senden korktum.
Kerem öleceğim.
Spiderman gibi uçuyor.
Kanka direkt hıza bas. Sen neye bastın?
Can.
Oğlum can bir şey yaramıyor. Tek atıyor zaten.
Yanlışlıkla bastım işte.
Yanlışlıkla yüz kere bastın yani.
Hayır, üç kere bastım.
Oha.
Oha, üç kere yanlışlıkla mı bastın lan?
<laughs> Evet. Aha burada. Aha.
Kerem. Lan. Hayır Kerem yapma bunu. Çok hızlıyım oğlum. Şurada.
Diyeceğim ya.
Aa Baha geldi lan.
Ya o da şekil. Oha.
Aha.
Kanka jumpscare yedim hem de böyle. Amanin amanin.
FNAF dört jumpscare.
Cidden böyle Foxy bana jumpscare attı. O şekilde hissettim.
Samet'e üç ve bir yapıyor Samet'e.
Oğlum ben hatırlıyorum bir ara yirmi versus bir falan atmıştım. Hatırlıyor musun bir kere bugünü? Oğlum üçünüz de aynı yerden geliyorsunuz.
Abi sizin ya
Oğlum benim acil bir tane şeye basmam gerek. Özelliğe. <laughs> Ben seni görmedim mi zannediyorum.
Bas bas bas. Ayaz bas.
imkansız. Aslında doğru söylüyor.
Abi vurdum.
Selamun aleyküm.
<laughs> Abi <laughs> çocuk ölmüyor ya. Bak Kerem ölmüyor oğlum. Bak ben çocuğa sıktım öldürdüm çocuk.
Sen kolsuzsun kanka, sen kolsuzsun.
Kanka domaldın sen oradan. Ben mi kolsuzum?
Sen kolsuzsun kanka.
Domaldın lan.
Sen kolsuzsun.
<laughs> Boş ver domalttım seni. Bak bak bak.
Ya Ayaz az oyna da kardeş.
<laughs> Herkese suç atıyor. Kendisi öldüğü zaman herkese suç.
Senin anın.
Aa, yedim be.
Kanka FNAF dört oynuyor gibi hissediyorum. Bak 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 bak.
Oo. altı dakika boyunca dayanacağım mı?
Evet. <laughs> Bak bak.
Ya brokoli beyefendisi beni nereden gördün?
Oğlum biz usta adamlardanız.
Ya.
Kerem ezberledim artık oğlum ben. Nereye durmadan sağa sol. Aşağı baktım.
E, enfeksiyon aim hack kaçmış, öyle bir şey yok.
Sağ tarafta gördüm. Kanka hız ve sıçrama çok fena fullledim ya. Uy ne?
Oha!
Kanka sadece duvara sıkacaktım. Oha. Gördüm seni.
Ya bahaneye bak ya. Hile. Bahaneye bak.
Yes.
Ya. Duvar arkası vuruyor eşek.
<laughs> İşimiz bu. <laughs> Duvara çarpmasaydım ben orada ölmüştüm.
Harbiden sıçayım o duvarın yapanı.
Vay.
otuz dokuz kilim var lan saygısızlar.
Red Mesh sarmadı ya. Red Mesh sarmadı. Gelin İstanbul Guys gelin.
Layla İstanbul Gazete kültürsüz herif.
Harbiden.
Eğer sarmadı bak.
İstanbul Guys bence değil mi? Direkt İstanbul Guys.
Kerem sen ne ara altmış yedi level oldun lan?
Samet mükemmel bir
Yavrum.
Hmm.
levelsin he.
He?
Leveline bak.
Alo.
Aa lan.
Alo.
Efendim.
Hadi İstanbul Guys hadi hadi.
WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp gel. Evet chat. WhatsApp time geliyor. WhatsApp time. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp.
İstanbul Guys mi diyorsun?
Galiba. Ya.
Tamam İstanbul Guys gerek ya.
Ne oldu?
Aa, aa.
Bir şey olmadı.
Ne oldu?
Bir, bir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Niye, niye çaldırdınız?
Sen amacımız seni çaldırmak değil.
İstanbul. Aynen.
Neyse test ettiniz mi?
Ya çıksız boş yapma.
Evet.
Sen sen gelmiyor mu?
Beyler benim güncelleniyor, azıcık beklesenize.
Senin güncellemene.
Ya sıçacağım ya. Kimden o kadar ses geliyor?
Oğlum benimki de güncelleniyormuş.
Ben ben yüklüyorum lan.
Allah ben yeni yüklediğim için güncelleme yok.
Test ettiniz mi?
Ettik.
Evet.
Ettik.
Test ettiniz mi diye soruyor, devamını getirmiyor bu çocuk.
Herhalde etmeseydik yine çıkacaktı.
Çıktı mı?
Çıktı.
<laughs>
Çıktı.
Çıktı.
Oğlum kalite ne la bu?
Çıktı.
Kalite berbat.
Senin gibi.
Sus lan köpek.
Limit yapma ya.
Beyler durun, ben yayını kapatıp bir daha açacağım.
Aga.